Hayır, saçma. Çok saçma.
Ne saçma lan?
Yağmur'un sizi çağırması saçma. Aynı zamanda benden önce size söylemesi daha da saçma.
Ya ben meraklı mıyım? Ha?
Yani Yağmur'un da yaptığı iş Allah aşkına yani karşıdan bir insan seni görse ay anlar, direkt anlar. Yani yemeğe çağrılmayacak bir herifsin sen. Niye? Çünkü günde üç öğün kek yiyorsun sen. Günah lan. Günah yani sen genelde zaten gelmezsin bu olaylara. Niye gidiyorsun?
Gitmeyeyim mi? Ha? Gitmeyeyim mi? Bak gelmeyeyim mi demiyorum sana. Gitmeyeyim mi diyorum kardeşim. Çünkü gideceğim yer senin değil, Yağmur'un.
Ne gel ne de git.
Babamın zoruyla gidiyorum zaten kardeşim.
<laughs> Allah'ım bırak Allah aşkına, bugüne kadar kimin zoruyla bir şey yapmışsın sen?
Ne diyorsun oğlum sen ya? Ne diyorsun lan? Yağmur açık kapı bırakmamış kardeşim, tamam mı?
Eminim. Ne demiş?
Kaan istiyormuş. Çocuk anasıyla babasını yan yana görmek istiyor. Gerçi biz birbirimizi yan yana görmek istemiyoruz ama. <laughs> Çocuk süpermenleri sevmiş oğlum. Dün akşam kaçıp bize gelince de tabii.
Zaten o olayı hiç anlamadım ben.
Neyi anlamadın ya? Neyi anlamadın ya? Ulan sabah geliyorum kanepemde buluyorum lan seni. Sen benim babamla ne konuşuyorsun oğlum? He? Benim babam akranım mı lan senin?
Oğlum rahat ol, babanı kimse almıyor. Babanla benim aramızda başka bir hukuk var. Onun üzerinden konuşuyoruz biz.
Ne varmış Allah aşkına söyle. Ne varmış? Ne hukuku?
Hani ikimizin de aynı zeka seviyesinde çocuklarımız var ya, ama benimki hala büyüyor, o yüzden ben şanslıyım. Yani adama cidden üzülüyorum, yazık herife. Yazık. Ne? Ne? Ne istiyorsun ya?
Komiserim hazırız. Nasıl yapacağız? Bir plan program bir şey var mı? Çünkü anlayacak adamlar bizi.
Anlayacaklar mı? Volkan, senin aklına ihtiyacım yok. Burada bir şey konuşuyoruz ya. Çekilsene.
Ne konuşacağım lan ben seninle?
Nilüfer de geliyor mu bu akşam? Ha? O da geliyor muymuş?
Senin kardeşin oğlum, ne bileyim ben.
Ha öyle mi? Hiç konuşmadınız mı bunu? <laughs>
Lan telefonu bile yok bende. Hayret bir şey ya.
Hani aynı mahalledesiniz ya, eminim sabahları bakkalda makkalda bir yerlerde karşılaşıyorsunuzdur. Ha? Ev bakıyorsun değil mi sen?
Ruh hastası ya. Ruh hastası ya.
Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gözlerimden bayağı iyi anladın ne kadar ciddi olduğumu.
Komiserim nereye?
O mahalleden çıkacaksın lan.
Gidiyoruz. Buna kalsa soğuk hava kamyonlarıyla falan atlayacağız, gireceğiz içeri. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Buna çektim ya. Önceden ben böyle mi konuşuyordum ya? Vır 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 başımın dibinde. Böyle miydim ben Meto?
Yok komiserim.
Ha.
Ha, yürüyün siz, yürüyün, girin, sonra çatışın, o öyle Naim de arkadan kaçsın.
Ha, o zaman biz arkada bir çıkış varsa orayı tutacağız. Orada bekleyeceğiz. Doğru mu anladım?
Evet Volkancığım, o yüzden biz şimdi birlikte gideceğiz. Arkada bir çıkış var mı göreceğiz. Varsa da ben arkada oturacağım, çatışmayacağım, anladınız mı? Ben çatışma yok. Siz Naim'i alacaksınız, bana getireceksiniz arabanın içinde.
Tamam.
Heh Volkancığım işte bu, bu hareketleri istiyorum. Kapıları açmalar falan filan.
Komiserim söyleseniz ben açarım ki hemen.
Konuş Meto.
Polis. Naim Karataş nerede?
Yok.
Ay. Meto şu arkadakilere bak lan. Düne kadar vardı onlar da, şimdi yoklar.
Yani.
Onlar gibi olmak ister misin aslan? İşin kötüsü onlar hala işe yarıyor. Peki sen? Hı? Ölürsen ne olacak lan? Solucandan, örümcekten başka kimse yemeyecek seni. Değil mi Meto?
Aynen öyle komiserim.
Aynen değil mi? Naim nerede lan?
Sakin. Geç şöyle. Sen gel bakayım benimle. Geç. Geç.
Et kokuyorsun.
Ben temizim. Ne yapayım, benim oğlum sevdalanmış. Dünürüm kanun kaçağıysa benim günahım ne? Bir suç işlemişliğim var mı?
Ha, ha, evet, çünkü içeride polisle çatışan bendim değil mi Naim?
Komiserim kaçmış mı?
Oh. Vallahi çay taze Meto. Harbi güzel. Nasip olmamış ona. Ulan birimde böyle bir çay içmedim biliyor musun?
Ben Asiye'ye söylüyorum hep.
Asiye söylemeyeceksin Metocuğum. Asiye'ye söylemeyeceksin. Ela Hanım'a söyleyeceksin. Çünkü o İngiliz. Çayın asını bilir.
Peki şimdi ne yapıyoruz komiserim?
Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Ben süpürgeyim. Onu Faraş düşünecek.
Ben yirmi yıllık kabadayıyım. Hasımım da çok, hısmım da çok.
Hı.
Birisi polisim diye mekanıma ilk defa gelmiyor. Nereden bileyim baskını kimin yaptığını?
Yok, haklısın. Yani haklı olduğum bir taraf var. O da şu ki, yani sonuçta içeri giren arkadaşın polis olduğuna bin şahit gerek değil mi? Sen kaç yıl yapmıştın içeride?
Toplam on dört yıl.
Biliyorsun ne derler? Torun ayrı bir tatlı oluyor. Şimdi ben senin polise mukavemetten aynı zamanda görevli bir memurun canına kastetmeye tam teşebbüsten savcılığa versem dokuz yıl altı ay yersin. Değer mi? Ha?
Yani şimdi seninkilere bakınca tam bir aşk evliliği. O yüzden bana sorarsan yani sen dokuz ay on gün içerisinde dede olacaksın. Yani bir torunun olacak. Şimdi onu bir, bir fotoğrafta sevmek yani Ekrem için değer mi Allah aşkına? Sen bana Ekrem'in yerini söyle. Biz bugün tüm yaşananları unutalım. Ha? Bir düşün.
Tamamdır. Babamı almışlar.
Harun. Poyrazköy'deki kulübe hazır mı?
Emrettiğiniz şekilde baba.
Alo. Ne yaptınız? Aldınız mı Naim'i?
Ha, amirim aldık. Naim'le gayet iyi anlaşıyoruz.
Lan sana bir şey söyleyeyim mi? Şu dünür en gıcık olduğum akrabalık modeli. Günün birinde kızın ya da oğlun biriyle evleniyor. Hiçbir kan bağı olmayan herifçioğlunun tekine baba diyor. En sinir olduğum iş be.
Ben de bu niye bu kadar çabuk konuştu diyorum amirim ya.
Amirim, Ekrem'in yerini bulduk. Aynı zamanda kaçmayı planladığı parayı da aldık. Şimdi gün doğmadan bir tekne yanaşacakmış. O da binip Yunan'a kaçacakmış.
Aferin oğlum. Gidin alın Ekrem'i.
Komiserim ilk posta işte. İlki size.
Lan! Lan mezbahaya gitmişken mangal mı yaktınız orada vicdansızlar? Yazıklar olsun lan size. Altı aydır kursağımdan aşağı bir kalem pirzola geçmedi be.
Amirim o zaman biz şöyle yapalım isterseniz şimdi. Biz pirzolayı yiyelim. Sabaha karşı da Ekrem'i alırız, olmaz mı?
Boğazınızda kalsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.